Deniz. Bu tekne elli bir yaşında. Ben de öyle bir şey olma yani. Hattımda resmi olarak çalışıyorum. Ne yapayım ben?
Anladım.
Anladın mı? Öyle ya kurtardık ya oldu geçti, ne yapacak bir şey yok. Kurtarıyoruz diyecek düşeni geliyoruz. Düşeni kurtar, ne bileyim kaç kurtarıyorsun, ne yapayım ben ya. Ara sıra düşüyor burada köprümüz burada devamlı. Öyle değil mi? Polisle evet uğraşacağım. Ben hemen ararım yüz elli beş gelip müdahale ederim, alalım getiririm. Öyle değil mi abi? Yani birader var burada, ben var burada. Kim? Yani ne yapalım ben? Ek, hem ekmeğimizi kollarız hem de millet.
Şu an Zeki Bey şu an buradayız. Köprüden yap.
Ne açacağım denize? Köprüden düştü. Ben denize niye atamadayım ya? Bu ne diye?
Ben konuşmadım.
İşte bak ama az bileyim. Şortlanayım. Şortlanayım. Kendi düş, düşse elbiseden düşecek.
Ben direkt işin içinde değil ki. Ama daha önce kurtardık da onlar diyor. Onlar için.
Luk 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 olsun fark etmez. Luk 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 da gezer, luk luk size gezer. Neler orada? Ben şimdi akşam vakti, iftar vaktiydi. Ben burada tekneyi kapattım, eve gidecektim. O ara baktım iyi ki de takılmışım yani. Yoksa Allah göstermesin çocuk orada ölürdü belki de kurtarmasam ama baktım bağırıyla orada köprüden bağırıyorlar. E ben de baktım ama çözdüm tekneyi gittim tam köprünün ayağında orada çırpınıyor orada. Neyse ben oraya gitmeden önce hemen yüz elli beş aradım. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz kurtaramam bir şey olur. Batar dibe aman deniz polisi gelsin dalgıçtan bulur hesabı. Neyse ben aldım onu tekneyi oradan baktım. Aldım tekneyi ondan sonra baktım burada deniz, polis dolu burası. Ondan sonra ben oradan buraya yanaşar, yanaşmadan deniz polisi geldi zaten. Aman anında aradım hemen gelirler. Yani beş dakika geçmedi hemen geldiler, müdahale ettiler. Beni ondan sonra gittim buraya çıkarttım onu buraya. Ondan sonra baktım e, al önü dediler ama orada beş on dakika çıktı, şey yaptılar onu. Ben, bende şallar vardı, şey vardı bende. Battaniyeyle verdim ona sarıldı, titreyi. Ondan sonra yani durum böyle yani ne yapayım yani ben burada yani bu işi yaparız burada ben burada bu tekne ticari tekne yani. Çalışıyoruz hem ekmeğimize bakarız hem de vatandaşları kurtarıyoruz yani.
Evet evet daha önce bir tane bayan atladı köprüden.
yirmi yaşında bir Elif diye bir bayan atladı. Genç kız, onu kurtardım. Ondan sonra bir erkek daha atladı, onu da kurtardım. Sonra bir kişi daha atladı. Yani üç dört beş kişi kurtardım burada. O zaman bir tane hayvan köpek atladı denize, onu kurtardım burada. Yani burada bizim durmamızın yani bizim yararlı bir işim olduğu için duruyoruz burada yani. Biz burada hep yerimiz hep burası. Yani burada insanları atlıyor denize mesela. Hemen biz gidip kurtarıyoruz.